Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi alışveriş yaptım. Bir sürü. Bunları sizinle açacağım. Evi yenilemek için birazcık bir şeyler almış olabilirim. Evet. Sizinle beraber kargoları açacağım. Eğer linkini falan isterseniz, beğendiğiniz bir ürün olursa bana söylersiniz. Ben de size yorumlarda aşağıda linkini bırakırım. Şimdi o zaman başlayalım. Bugün çok uzun bir gün olacak. İlk bununla başlıyorum. Şöyle bir ürün. Benim ampullerimin olduğu yer beyaz. Hani ışığı açıp kapatma yeri beyaz. Ben de gittim bunlardan aldım set halinde. Bu geldi. Bunu buraya koyalım. Kargo poşetlerini şuraya atayım. Şimdi şununla baş, şununla devam edeyim. O biraz zor açılıyor. Hep ev için zaten bir şeyler aldım. Birkaç tane kendim için bir şey aldım. Bu da bu da e, geri kalanı. Bunun, bunun geri kalanı beraber şöyle koyayım. Evi düzenlerken, bunları takarken videosunu çekip atarım. Şimdi şuna gelelim. Hı, evet. Şöyle askılıklı çiçekler aldım. Şu şekilde. İki tane. E, koridorumu yapacağım. Onun videosu gelecek zaten. Koridorumu yaparken e, ta, asmalık yapacağım yani. Şunu da açalım. Bu onun devamı çünkü. Şunu da açıyorum. Heh. Evet, bu da sepetimiz. Şimdi şu şekilde göstereceğim size. Bunları şöyle görüyorsunuz. Şöyle yapmayı düşünüyorum. Şöyle tutacağım. Ali Asaf, Ali Asaf video çekiyorum. Biraz sessiz olabilir misin lütfen rica etsem. Şimdi böyle bir sepet aldım. Bunu da şu şekilde içine koyacağım. Şu şekilde asacağım. Şöyle gördüğünüz gibi. Hepsi çok uygun, çok ucuz yani, öyle pahalı bir şey değil. Bu ikili olarak geliyor yüz yirmi dokuz T L. Bu da ikili olarak geliyor seksen dokuz T L. Şöyle koyayım, göstereyim. Şunu da göstereyim size. Şöyle iki tane bu şekilde geliyor. Şunu da buraya koyalım. Şimdi sıra bunda.
Evet. Heh. Şu tuvalet için, bir tane de banyo için aldım. Şimdi bunlar e, şöyle güçlü bir yapışkanı var gördüğünüz gibi. Onu duvara koyuyorsunuz. Bunu da oraya şu şekilde asıyorsunuz. Yani ben bundan e, iki sene önce almıştım. Gayet iyi. Sadece banyonun rengini değiştirdiğim için siyah rengini aldım banyoya. Bunu da tuvalet için aldım. Aslında duruyor. Sapasağlam, hiçbir şey yok ama ekstra olarak ikili olarak satıldığı için hem daha uyguna geldiği için ikili olarak aldım. seksen T L'ydi ikisi. Bence çok uygun, çok güzel. Şimdi şunu bir açayım. Açıyoruz. Buna bayıldım ya. Bir de fiyatı da çok uygundu. Çöp, kov- çöp kovası aldım banyo için. Şöyle göstereyim. Şöyle bir şey. yüz on dört T L'ydi. Bence gayet uygun. Şöyle. Siyah şunu aldım zaten. Böyle uyumlu olsun diye. Bir de duşakabin aldım. Bunları hepsini yerleştirirken size çekeceğim. Başka bir de şunu açalım. Bu da benim için. Kendim için aldım. Şöyle bir şöyle bir çanta. Bu renkte ayakkabı alacağım kendime. Böyle kombin olarak olsun diye aldım. Bu da yetmiş beş T L'ydi. Bence yani bayağı iyi, yani güzel. Bence gayet güzel. Beğendim. Bunu da beğendim. Çok iyi. Şunu açalım. Heh. Bu da şimdi ben kulağımı deldirecektim. Gittim eczanelerde sordum. Fiyatlar olmuş yüz elli T L. Ben de gittim kendime kulak delme aparatı aldım. elli T L'ye. Gideceğim kulaklarımı şöyle kendim delerim. Zaten böyle şeylerden korkmuyorum. İçerisinde e, birer adet içerisinde hazır bir şekilde küpeleriyle beraber geliyor. Görüyorsunuz şu şekilde. Bunu da şuraya koyayım. Bu da içinde mendil olarak geliyor. İlk önce o bölgeyi temizlemek için. Ali Asaf. Ali Asaf sesini kısar mısın lütfen? Ali Asaf lütfen. Hah, şimdi şuna gelelim. Kendime Şal aldım. Şöyle göstereyim. Kendime şal aldım bu renk. Şu başımdakinin modelinden aldım. Gerçekten bunlar hiç terletmiyor, yapışmıyor. Katlaması, takması çok rahat. Ben de o yüzden bu rengini de aldım kendime. Bir tane kız kardeşime, bir tane de anneme aldım. Yani böyle üçlü şekilde. üç al iki öde kampanyası vardı. Ondan yararlandım. iki yüz elli T L falan böyle. Sıra şunda. Şunu da açalım. Aa, bu da aynı. Bu da e, ampullerin devamı. Çünkü bütün evdeki ışıklandırma sistemlerinin şeylerini değiştireceğim. Anahtarların şeyini değiştireceğim. Şu şekilde. Bunlardan. Şuraya koyayım. Şu da açayım. Bu da bunların içine sokacağım işte bu şekilde. Şunu da koyalım. Şu kartları da koyalım. Şimdi sıra geldi şuna. Şunu da açalım. Bu da ne tam olarak çözmeye çalışıyorum. Ha, evet. Şimdi benim kapılarımın kulp yerleri gri renk. Ama hepsinin neredeyse hepsi hepsi soyulmuş bir şekilde. Göstereceğim şimdi size. Şunu bir açabilsem size ilk önce bir göstereyim nasıl bir ürün olduğunu. Şu şekilde. Siyah böyle. Hepsini değiştireceğim. Çünkü benim bu tutacaklarım hepsi çok kötü bir haldeydi. Şimdi size göstereceğim. Bunu da koyayım. Ee, bunların çifti, yani arkalı önlü bir kapıya ait olan çifti yüz elli T L'ydi tanesi. Bizde altı tane kapı var. Ona göre aldım ben. Şimdi anlatacağım. Şöyle alayım sizi. Beraber kalkalım. Şöyle kargolarımız böyle. Kargo poşetleri de bu şekilde. Şimdi aldığım duyular, bakın bunlar beyaz. Ben gidip bunları değiştireceğim. Siyah yapacağım şu. Şunları değiştireceğim. Siyah yapacağım. Daha iyi olacağını düşünüyorum. Kapı kulplarını da şunları görüyorsunuz. Yani hepsi rengi solmuş, çıkmış, hep paslanmış. Bunların da hepsini değiştireceğim. Daha güzel olacak, inanıyorum. Şimdi ben videoyu burada kapatıyorum. Çünkü size sadece e, kargo açılımı yapmak istedim. Kendinize iyi bakın. Yorum yapmayı, isterseniz mesaj atarsınız, linkini de atarım size. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.